Gökyüzünde dört kuşun düşer yere gölgesi. Her biri ayrı ayrı bu yolların efendisi. Racondur bildikleri, yoktur bunun gerisi. Harbi delikanlıdır Şahin ve çetesi.
Abilerin abisi Şahin işte geliyor oradan, yaşı da büyük kalbi de. Bence sen çekil yolundan, kavgadan pek hoşnut olmaz sözleridir neşteri. Hayatta bir arabası var, bir de kan kardeşleri. Kartala bak kartala, düzgün yolda yalpalar. Etrafında çok dolaşma, yakalarsa hırpalar.
Yaklaşma toz olur,
sataşma pişman olursun.
Psikopatlık özündedir, sağlığından olursun.
Serçe narin bir canlıdır, hepsinden de heyecanlıdır. Saf ve temiz görünür ama o da aslen sincanlıdır.
Rambo serçe kodumu devirir ama özür de dileyebilir. Kalbinde boş yer yoksa kızım serçe ayakta da gidebilir.
İşte Doğan çapkın Doğan, yazmadığı kız var mı ki? Yanar döner bir çocuktur, hem tilkidir hem tiki.
Sakın ola kıskanmayasın,
Allah'ından bulursun. Doğan için ağlama kızım, gözlerinden olursun. Araç budur, aşk budur, başka kimse binemez. L P G'dir ilacı ama kapalı garaj dinlemez. Ne Merso ne de Ferro, hepsi olur derbeder. Çekemeyene anten gerek, Şahin alayına gider.
Lan! Sataşma.